Günün ikinci videosu, evet bildiniz. <laughs> Arkadaşlar, Allah hepimizin yüzünü güldürsün. Fakat benim tabii böyle güldüğüme bakmayın. Biraz da ara ara böyle Yılmaz Hocam'la ilgili haberleri takip ediyoruz. Bugün ailesi açıklama yaptı. Kan değerleri düne göre daha iyi. İnşallah yarınki ölçümler bugüne göre daha iyi olur. Allah'tan ümit kesmemek lazım. Allah ailesine sabır versin şimdiden. Şifasını dileyelim. Bir yandan da işimize bakmak zorundayız. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Murat Kahraman ve Burak Dağdelen rozetlerle rozet olayı. Şimdi bu katıl butonu bazı arkadaşlarımızda çıkmıyor. Ben de bilmiyorum. Konuya çok böyle yabancı birisiyim. Bilenler yazabilir. Katıl butonu niye gözükmüyor? Eşimde de aynı problem varmış. Ben de bilmiyorum. Ona anlatamadım ne olduğunu. Çözmeye çalışıyoruz. Bu konuda yardımcı, bilgi sahibi olanlar yardımcı olabilir. Yorumlarda yazabilir. Murat Kahraman ve Burak Dağdelen'e de bir kez daha teşekkür ediyoruz. O konuyla ilgili çok geniş çalışmalarımız var. Az kaldı. Aralık ayına girdik. Belki bir hafta sonra, belki bu ayın ortasında konuyla ilgili ciddi açıklamalarım olacak. Bütün yoğunluğumuzu sadece bu kanala veriyoruz arkadaşlar. O nedenle pandemiden dolayı dışarıda değiliz. Bütün sorulara da cevap vermeye çalıştım farkındaysanız. Ama işler çok büyüdüğü zaman tabii zaman sıkıntısı olacak. İnanılmaz bir yoğunluğa gireceğiz ve bunu da yakında açıklayacağım. O zaman sizler de hak vereceksiniz bugüne kadar niye çok bu konu hakkında bilgi vermediğimi. Gelelim transfer çalışmalarına. Ya abi bu Balotelli ile Mandzukic dışında başka isim yok mu? Doğru. Çok güzel bir soru. Çok doğru bir soru. Vardır. Var. Bu çalışmalar biraz gizli yürütülüyor. Çünkü takım oynuyor şu an. Yani iyi veya kötü fark etmez. Takım aktif. Yani bazı futbolcular gazetelere baktığında sağ bek, sol bek o aranıyor. Aa, benim yerime topçu bakmışlar falan olayı olmaması için bu tür çalışmalar biraz gizli yürütülür ama sonuçta Mandzukic, Balotelli isimleri gündemde, yani gündemde derken konuşulan isimlerin arasında olduğu için ve deşifre oldukları için de tabii rahatlıkla bahsedebiliyoruz. Ki gizli yapmalar lazım. Bu arada sportif direktörlük çalışmaları da yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu kurumsal yapının bir an önce getirilmesi lazım. Kesinlikle. Balotelli ve Mandzukic dışında başka golcü isimler de var. Genç. Genç olanlar da var. Ama arkadaşlar sizler de takdir edersiniz ki devre arasında şampiyonluk yarışının en güçlü adaylarından biri haline gelmiş bir Beşiktaş'ta forvet aldığınız an, ilk 11'e koyduğunuz an kafayla, Ayakla, röveşatayla her türlü golü atabilecek tecrübede olması lazım. Çünkü şampiyonluk haftalarına doğru yaklaştığınızda böyle isimlere ihtiyaç var. Bu bir geçiş dönemi. Elbette farklı isimler de var. Siz de bir transfer listesi yapabilirsiniz. Devre arasında Beşiktaş kulübünün alabileceği oyuncular. Transfer metre diye benim ıslak imza kitabımda transfer metre diye bir bölüm vardır. Ben ona transfer metre derim. Beşiktaş'ın kriterlerine bakarım. Ve Beşiktaş'ın kriterlerine uyan oyuncuları o havuza toplarım. Tek tek istihbaratımı yaparım. Mutlaka 3-4 tanesine ulaşırsın. Ben böyle transfer buldum biliyor musun? O parayı buldum ben. Daniel o parayı. Hatırlayın. Buldum. Ben buldum yani. Kimse söylemeden tamamen transfer metre sistemini buldum. Islak imza kitabında. Dolayısıyla siz de bir liste oluşturabilirsiniz. Hatta bana o listeleri de yazabilirsiniz. Oradaki isimlerden <laughs> bazıları Beşiktaş transfer listesinde de vardır. Ama hangi mevkiler? Şimdi bu derbi çok önemli. Orada Necip oynayacak, Montero oynayacak. Nasıl oynayacakları çok önemli. Eğer iyi oynarlarsa Başakşehir maçındaki gibi bir dakika. Vida var, Wellington var, Necip var, Montero var, Erdoğan var. Souza da var, öyle veya böyle. Atiba da var. Ben stopere para harcamayayım diyebilir yönetim. Şu an planlamada vardı. Ama oldu ya, devre arası bonservisi elinde bir Marcelo kapını çaldı. Merhaba ben Tanrı misafirim dedi. Kapıdan kovar mısınız? Hayır. O zaman bakarsın şartlar uygun mu değil mi? Ya da dersin ki Marcelo sen dur. Senin sözleşmen bitiyormuş sezon sonu. Sen git sezon sonu otururuz. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Bu bir. İki, kale. Ya öncelikle kadro dışındaki isimleri 4 yabancı, senin kadronun içerisinde gitmesi gereken birkaç isim de olabilir. Böyle ayrılıklar olması durumunda yabancı kaleci bir ihtimal. O da yönetimin kafasında olan bir şey. Sergen Hoca'nın kafasında yok. Çünkü Sergen Hoca utku versin diyor. Ben bu sezonu bu çocuklarla geçireceğim. Bu çocuklardan biri bir dahaki sezon illaki birinci kaleci olacak. Çünkü tecrübe. Bakınız Fenerbahçe'de Altay. Bakınız Trabzon'da Uğurcan. Oynatırsan olur. Oynatmazsan olmaz. Bu riske girdi Beşiktaş yönetimi. Teknik heyeti. O nedenle yabancı kaleci ihtimali de şu an için düşük tutalım. Ama yönetimin bir araştırması var. Efendime söyleyeyim, Forvet, Balotelli, Mandzukic dışında başka isimler olma ihtimali de var. Yani bence kiralık Büyük takımların fazla şans bulmayan, örneğin Cenk Tosun gibi kiralama. Cenk Tosun eğer önceliği tabii ki İngiltere ama oradan bir doyurucu bir teklif almazsa veya Bundesliga'dan o zaman olabilir. İşte Beşiktaş öyle oyuncuları kovalamalı. Mutlaka mutlaka devre arası transfer dönemi büyük takımların çoğunda, bazılarında bu şekilde forvetler az süre alan ama Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da oynayabilecek kalitede isimlerin kiralanması mantıksız değil. Bakın mantıksız değil. Buna ben hemfikirim. Biraz ona bakıyorlar galiba. Stoper dediğim gibi, kale dediğim gibi, forvet dediğim gibi ama oldu ya bir tane düşeş sağ bek genç. Al. Bak sende tek sağ bek var. Yani Rozier'le bir sıkıntı olduğunda Dorukhan'ı oraya kaydırım. Ama önemli bir orta saha oyuncusunu oraya alıyorsun bu sefer. En azından yetiştirme anlamında genç birini kiralayabilirler. Bu da ayrı bir seçenek. Onun dışında sportif direktörlük konusuna da değinelim. 5 tane sportif direktörle görüşülmüş. 5. Birkaç tane de Türkiye'de. Şimdi sportif direktörlükte Serkan Reçber dediniz. Serkan Reçber sportif direktörlüğü henüz daha gelmedi. Yani Kasımpaşa'da CEO'ydu. Orada bir CEO'luk öğrendi. Fakat arkadaşlar büyük takımlarda sportif direktörlükte en çok kalmış isimler işte Önder Özen. Geçmişi düşünüyorum. Yani Beşiktaş üzerinden konuşalım. En çok Önder Özen oldu. Önder Özen'de bir ayrılık söz konusu oldu. Beşiktaş yönetimi diyor ki, çünkü Türkiye'de sportif direktörlüğünü okuluyor. Beşiktaş yönetimi de diyor ki biz yurt dışında sportif direktörlük yapmış, geçmişinde menajerlik yapmamış, menajer bağlantıları olmamış. Ayrıca geçmişinde birkaç tane de hani scout özelliği olup da birkaç tane genç yetenek bulup onları satıp kulübüne para kazandırmış gibi bir CV de olması lazım ki var öyle isimler. Biraz daha böyle Almanya, Hollanda, Belçika tarafları, aşağılar değil. Yani Hırvatlar, işte Boşnak o bölge değil, işte Portekiz, İspanya o bölge değil, Fransa falan o taraflar değil. Daha yukarıya o bölgelerde görüşlü isimler varmış. Deneyimli isim arıyorlar arkadaşlar. Yani yarın Bayern Münih'i tek telefonla arayabilecek, Chelsea'yi tek telefonla arayabilecek, deneyimde tanınırlık özelliği olan sportif direktör bakıyorlar. Bence doğrusu bu arkadaşlar.
Bakın isimler size çok cazip gelebilir. Bir sürü isim yazmış. O başka. Ona duyulan özlem başka, o sevgi başka ama liyakat ve tecrübe çok farklı şeyler. Bakın hele uluslararası tecrübe. Bunlar farklı. Kimseyi işte çok seviyoruz, ay o da olsun, ay bu da olsun gibi yönetilmez kulüpler. Arkadaşlar ciddi bir kurumsallaşmaya gitmek zorundasınız. O yüzden uluslararası liyakat çok çok önemli. Tecrübe çok önemli. Ha o sportif direktörü getirirsin. Yanına bu camianın eski futbolcularından iki tane de adam koyarsın. Yetişir. Yetiştirir. Olay budur. Quaresma'dan olmaz. Çünkü Beşiktaş yönetimi bir alacağı için Quaresma dedi ki param da indirim değil ha, takvim ötelemesi, yani takvimi erteleme konusunda bir sıkıntısı vardı. Ve sen bunu yap. Yaz transfer döneminde seni tekrar Beşiktaş'a almayı düşünüyoruz. Ve Beşiktaş'ta futbolu bıraktıktan sonra da sportif direktörlük düşünüyoruz senin için demişlerdi. Ya bir düşünün, Beşiktaş'ın sportif direktörü Ricardo Quaresma. İspanya'ya gitse tanınır. İngiltere'ye gitse tanınır. Fransa'ya, Almanya'ya gitse tanınır. İtalya'da tanınır. Meksika'ya git. Brezilya'ya git tanınırsın. İsim. Ve senin sportif direktörün. Ama Quaresma kabul etmedi. Ve çok pişman. Çok pişmanlık yaşıyor. İşte futbolda bazen böyle kırılma noktaları da var. O nedenle ben Beşiktaş'ın uluslararası tanınırlığı olan böyle Quaresma ismi gibi bir ismi sportif direktör yapmasını daha doğru bulurum. Yanına da iki tane, bak iki tane kendi camiandan yetişmiş, takımdan yetişmiş iki ismi de koyacaksın. Onlarla uzun yıllar çalışacak. Sonra o sportif direktörle bir gün yolunu ayırdıktan sonra o çocuklar, bu da camianın evlatları senin sportif direktörlerin olacak. Çünkü Türkiye'de sportif direktörlük okulu yok. Sen kendi içinde yetiştirebilirsin ancak bu şekilde. Efendim ikinci videomuz da böyle olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın derbi maça doğru yapacağız. Yarın pazar günü gündüz saat 15-16 arası Ümit Aktan'ın Haydi Maçı programındayım. Ondan sonra gecede derbiden sonra son sayfadayım. Beklerim güzel insanlar.